Kolay gelsin arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi ben size çift lastik nasıl örülür onu göstereceğim. Mesela çocuk eteklerinde hırkaların yakasına ip geçirmek için arkadaşlar hep benden soruyor. Çift lastik nasıl yapılır diye. Ben şimdi onu göstereceğim size. Az başladım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi arkadaşlar bir ters bir düz, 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 bir ters, şu bir düz. Şimdi bir ters bir düz ördük. Şimdi şu düz, bu örülecek, şu ters göz boşalınacak. Şu düz örülecek, bu ters böyle boşalınacak. Şu boşalınacak. Ben şunu örmüştüm. Şu ters boş, düz örülecek. Bu boş, bu örülecek. Bu boş, bu örülecek. Bu boş, bu örülecek. Böyle ters, boş, düz, ör. Ters, boş, düz, ör. Ters, boş, düz, ör. Böyle arkadaşlar. Ters, boş. Her zaman böyle. Genişliğini alana kadar kat sırada etek belimi öreceksiniz. Hırkalara, yeleklere, yakasına mı? Mesela çocuk yeleklerinde yakasına örülüyor. Oraya ip takılıyor. İpin ucuna pompon yapılıyor. Böyle bir ters bir düz ama tersler boş örmeden düzler örülüyor.
Böyle. Şimdi iki daha öreyim, size açacağım. Bunun arası boş şimdi. Ters, düz, ters, düz, ters, düz, ters, düz. Bak ters boşalınıyor, düz örülüyor. Arkadaşlar bunu şimdi ördükten sonra ağzını şu bittik yerini dökebilirsiniz şeyde, ama hırkalarda ne devam edecek. Ben şöyle bir daha öreyim, size göstereceğim şişi çekip. Böyle ters düz. Tersler boş, düzler örülecek. Tersler boş, düzler örülecek. Tersler boş, düzler örülecek. Tersler boş, düzler örülecek. Böyle arkadaşlar. Böyle. Mesela bak bura düz yeri. Düzler örülecek, tersler boşalınacak. Şimdi bak şişi çekiyorum. Bunun arası boş. Arasına lastik geçirmek için bak eteklerde neyi böyle olur. Arasına bunun lastik geçmesi için boş. Bunu şöyle yapıp ağzını kapatmak istersen dökeceksin orayı, ama bunun arası boş, lastik geçer. Tekrar videolarda görüşmek üzere. İstediğiniz bir şey olursa videosunu çeker YouTube'da paylaşırım. Arkadaşlar YouTube'umu izlerseniz memnun olur. Teşekkür ederim. Şişlerim de Meral Yün Evi'nin, örgü evinin hediyesidir.